Dün bir sual gelmiş bana. Efendim tenkitkârane sorulan bir suali sizden sual etmek istiyorum. Dediler ki, Üstad Hazretlerinin en yakın talebeleri olan Sungur ağabey, Said ağabey, Hüsrev ağabey vesaire. Eğer Aczmendiliği üstadımız kurdu ise neden onlar Aczmendi değiller? Mehmet 40. Hoca yanlış mı biliyor? Hepsi de üstadı yanlış mı anlamışlar? Sizler uzak olmanıza rağmen nasıl oluyor da üstadın talebelerinden daha farklı bir şey diyorsunuz? Üstadın zamanında neden Aczmendilikten bahsedilmemiş? Mukabilinde nasıl cevap vermeliyiz? Güzel bir sual soruyor yani. Güzel bir sual soruyor. Üstad Hazretleri Risale-i Nur'u yazmaya başladığı zaman 1926'da Türkiye'de Mehmet Vehbi Konyalı Mehmet Efendi vardı. Mehmet Vehbi Efendi vardı. Müfessir. Tefsiri var. 12 cilt mi? 14 cilt. 16 cilt. 16 cilt. Ömer Nasuhi Bilmen vardı. 8 cilt tefsiri vardır. Efendime söyleyeyim, Elmalı Hamdi Yazır vardır. Dünyaca meşhur tefsirini yazmıştır. 12 cilt mi? 9, 12, 9 cilt. 9 cilt değil mi? 10 cilt. Şey vardı, İskilipli Atıf Hoca daha evvel şehit edildi o. Ondan sonra Hak Dini Çantay,
Çantay. Hasan Basri.
Hasan Basri Çantay vardı, tefsir sahibi. Ondan sonra bu Börekçi vardı, o da tefsir sahibidir. O da allamedir yani, Börekçi sıradan bir adam değil. Profesör Seyit Bey vardı. Tefsir yani güçlü bir tefsir yazacak kadar malumatı olan bir insan. Öyle prof, şişme bir prof değil yani. Yani bunlar durur, bunlar varken yani Üstad neye yazdı? Öyle değil mi ya? Ya bunlar varken yani bunlar ya eksik mi yazdılar? Bunlar hepsi tefsir kitabı var bunların. Hepsinin tefsir kitabı var. Daha vardır yani, şu anda aklıma gelmiyor. O zaman Türkiye'de Abdülhakim Arvasi Hazretleri vardı mesela. Meşhur.
Efendim
Ahmet Hamdi Akseki. Ahmet Hamdi Akseki de var.
Ahmet Hamdi Akseki vardı. Ahmet Hamdi Akseki vardı.
Bursevi vardı.
Yeşil, Yeşil, Şemsettin Yeşil var mıydı efendim?
Efendim?
O zamana kadar.
Yeşil müfessir sayılmaz. Vaizdir o. Vaizdir o.
Bursevi.
Yani demek istediğim şu. Bunlar varken yani ne ihtiyaç vardı da Üstad bir Risale-i Nur çıkarttı ortaya? Demek ihtiyaç vardı ki Allah yazdırdı. Demek ihtiyaç vardı ki Allah yazdırdı. Yani Risale-i Nur Kur'an tefsiri olduğu halde ona ben şimdi saydığımız 10 tane müfessir var Türkiye'de. Bu 10 müfessirden sonra bir müfessire daha mı ihtiyaç oldu yani? Oldu ki Allah yazdırdı. Şimdi birincisi şu. Evet. Mustafa Sungur Efendi, Abdullah Yeğin Efendi, Bayram Yüksel Efendi, ondan sonra Hüsnü Bayram Efendi, Ahmet Aytimur Efendi, efendime söyleyeyim Salih Özcan Efendi, Sait Özdemir Efendi. Bir şeyi anlayamayabilirler de Allah o anlaşılmayan şeyi Müslüm Gündüz'e anlatır. Bunda bir zorluk var mı?
Hayır.
Ha?
Kesin.
Bunda bir zorluk yok. Yani evvela birincisi bu. Birincisi bu. Allah onu anlatmadığını öbürüne anlatır. Yani mesela devenin bir hafta 10 gün çölde susuz dayanma gücü var. Deve insandan yukarı mı? Yok. Çölde susuz yaşayan, çölde susuzluğa dayanan bir hayvan yaratmış Allah. Onun adı deve olmuş. İnsan öyle değildir. Deve insandan yukarı değildir. Ama susuzluğa deve daha çok dayanır. Allah o işin ilhamını, o işin marifetini ona vermiştir. Bu insanlar yapamıyor da deve nasıl yapıyor? Yapar. Allah deveyi yaptırır. Laf mı yani bu? Allah'ın gücünden noksaniyet mi görüyorsun? Yani ben zorakiye koşmuyorum. Olan vakaları söylüyorum yani. Bu birincisi. İkincisi. Bir adam vefat ettiği zaman oğlum Ahmet varisimdir. Oğlum Ömer de varisimdir. Oğlum Zübeyir varisimdir. Kızım şu da varisimdir. Kızım bu da varisimdir. Dediğini duydunuz mu?
He?
Hayır.
Bunu demeye lüzum var mı?
Yok.
Bunu demeye lüzum yok. Ama adam kendisine hayatındayken bazı yardımları olmuş, bazı hizmetleri olmuş, bazı faydaları olmuş, hizmetçisine, yardımcısına, çiftçisine, kapıcısına vasiyet eder, der ki benim metrukatımdan şu kadar parayı filancaya verin. Öyle mi?
Evet.
Ha. Neden? Çünkü hakiki varis değil o. Söylemese kimse ona bir şey vermeyecek. Bu maneviyat yolları şaka kaldırmıyor. Bunlar çocuk oyuncağı değil. Benim metrukatımı, yani paltomu, ayakkabımı, çaydanlığımı, seccademi, iç çamaşırımı ve telifatımı, sözleri, mektubatı ile Risale-i Nur'ları muhafaza etmek ve neşretmek için filancaları benim varisim, vekilim tayin ediyorum. Bunda ne var? Bunda ne var? Şimdi yukarıdan acele bir şey söylediler. Hemen acele bir şey aşağı inecek. Ben acele gidemem ki kardeşim. <laughs> Ben 5 dakikada yukarıya ancak çıkıyorum. Acele ise hemen Süheyb'e hadi. Süheyb'e gidişi gelişi bir olur. O iş ona havale edilir. Yani matbaaya gidip kitap basmak, onu takip etmek, onun dağıtımını yapmak, aha geldi aha gittisiyle uğraşmak. Mehmet Feyzi Efendi'nin işi midir bu? Hulusi'nin işi midir bu? Hüsrev'in işi midir bu? Elbette gençlerden, yani metrukatımı devam ettirmek, eserlerin basımını, yayımını devam ettirmek için bazılarına üstad selahiyet vermiş. Bu manevi selahiyet meselesi değildir. Veraset meselesi değildir bu. Yani hakiki varisler için bir şey söylememiş. Onlara şey dememiş yani. Çünkü hakiki varisi söylemeye lüzum yok. Benim Ahmet varisimdir, Zübeyir varisimdir demeye lüzum var mı? Benim oğlum zaten. Onlar varis zaten. Onun için burada bu inceliğe dikkat edilmiyor. Aslında dikkat etmeye imkan bırakılmıyor.
Şimdi birisi Allah razı olsun, biz yani sual sorulduğu için konuşuyorum. Tabağı bir yerden alıp bir yere götürelim, bin defa kölesi kuluyuz yani. Allah da biliyor, herkes de biliyor. Kaldı ki bu zatların hepsini ben çantasına taşıma şerefin nasip olmuştur bana yani. Ben hepsinin çantasını taşımışım yani. Ama hiçbir zaman Efendimiz Dar-ı Beka'yı teşrif buyurduğu zaman Hadim-i Nebevi, Hazreti Enes halifelik hususunda hiç düşünülmedi. 10 sene sadakatle Efendimizin hizmetinde bulundu. Aile ferdi olarak. Öyle mi? Hiç kimse Enes'i halife yaparım diye düşünmedi. Hiç kimsenin aklından bile geçmedi. Hazreti Enes. Öyle değil miydi?
Öyle. Zeyd bin Harise de öyle.
Yani Sungur Efendi ve diğer bazı zatların isimleri yazılmışsa bunlar zaten yazmış metrukatımı kitapları neşretmek, devam ettirmek. Bundan veraset manası çıkmaz. Veraset manevi bir şeydir. Maddi ve manevi veraset ayrı bir şeydir. O maneviyat ister. Bu Risale-i Nur için ne konuşuruz bu meselede? Risale-i Nur için şunu konuşuruz. Risale-i Nur'daki sözü söyleriz yani. O nedir? Tasdikat sahibi zatlar. Tasdikat. Yani Risale-i Nur'un yazılışında muhatabiyet itibariyle, ruhun yüksekliği itibariyle, kendisini o işe lütfu ilahiyle vermiş olmanın fazileti itibariyle Risale-i Nur'un yazılmasında hissesi var. Tasdikat sahibi zatlar. Bunlar 1944'e kadar Risale-i Nur dairesine giren zatlardan olur bunlar. 44'te telifat bitti. Yani Mekke fethedildi. Hicret bitti. Mekke fethedildi. Hicret bitti. Ondan sonra muhacir yoktur. Öyle mi? Ha. Mekke fethedildi. 1944'te Risale-i Nur'un telifi bitti. Bu bahsedilen zatların hepsinin 1948-49 Afyon hapsi ve mahkemesi zamanında üstadı tanımışlığı vardır. Hepsinin. Zaten yaşları müsait değil. 29 doğumlu hepsi. Hemen hemen 29. Said abi de 30 doğumluymuş. 30 doğumlu 44'te 14 yaşındaydı. Öyle mi? He. Bunların Risale-i Nur'la o zaman şeyi yoktu yani. Risale-i Nur'un telifi bittiği zaman <clears throat> hepsi çocuk.
Hakiki varisler Mehmet Feyzi Efendi, Hulusi Efendi, Hüsrev Efendi başta olarak Sabri Efendi, Bedreli Sabri. Efendime söyleyeyim Sıddık Süleyman. Yani yazılı Kürt Bekir Ağa. İsimleri yazılı bunların. O zatlar arasından hakiki varis olur. Tahkikat şunu gösterdi. Seneler bunu gösterdi. Hizmet tarzları, hizmetteki muvaffakiyetleri şunu gösterdi ki Hulusi, Hüsrev ve Mehmet Feyzi seçildi bu işte. Hizmet itibariyle, çap itibariyle bunlar seçildi. Yani kendiler kendilerini seçmedi. Bunların durumu tezahür etti üçünün. Şimdi biz bunların bu meseledeki, yani Aczmendi'yi bunlar anlamadı da bunlar mı anladı? Bir mesele Risale-i Nur'da yazıyorsa hiç kimsenin o meseleyi anlamak veya anlamamak gibi bir lüksü yoktur. Kur'an-ı Azimüşşan namazı farz kılmış da bir adam onu görmemiş veya görmemiş gibi bir lüksü yoktur. Kaldı ki bunlar bu meseleyi biliyorlardı. Fakat zamanları, şartları bunu konuşmaya müsait değildi. Zamanları ve şartları bunları konuşmaya müsait değildi. 1944'ün ne olduğunu bilmeyen adamlar bu gibi şeyleri konuşur. Allah demek suç, yasak. Bir devlet başkanı düşünün ki ömründe hiç Allah dememiş. Ve bir gün hatırlatıyorlar kendisine, İsmet İnönü'ye. Cehennemi bol olsun. Hatırlatıyorlar. Diyorlar ki sen diyor, millet diyor ki bu adam hiç Allah demedi ömründe. Yok canım, çok söyledim diyor. Ne zaman söyledim biz duymadık. Allah'a ısmarladık diyorum ya bazen. Allah kelimesi sadece Allah'a ısmarladık derken ağzından çıkıyor. Böyle bir Nemrud'un devlet başkanı olduğu bir zamandan bahsediyoruz. Mütecaviz.
Onun için şimdi bu saydığı zatlar başımızın tacı, gözümüzün nuru. Risale-i Nur'un 4. mektubunda, ondan sonra 26. mektupta ve hatveler kısmında Aczmendi Tarikı hakkında yeteri kadar söz var. Ama onların zamanında bu işin açılması lazım değildi. Onun için Allah açmadı. Demek şimdi açılması lazımmış. Şimdi açtı Allah. Risale-i Nur'da var bu yani. Yani bir şey bizim bulduğumuz, çıkardığımız bir şey değil. Yani bir boşluk doldurmak için ben şuyum demek olmaz. Bırak. O boşluğu dolduracağı Allah hazırlamıştır. Sen kendini niye böyle yapıyorsun? Şimdi birisi çıkmış, Üstad mutlak varisim demiş kendisine. Mutlak varis. Bu mutlak varis Sungur hayattayken ortada yoktu. Aytimur hayattayken ortada yoktu. Bayram Yüksel varken ortada yoktu. Said Özdemir. Şimdi mutlak varis. Ne biliyor musun? Sungur Efendi vefat ettikten sonra cemaati dağılmasın diye bir mutlak varis icat ettiler. Nerede yazıyor? Kimin yanında söylemiş? Ne yapmış bilemiyorum. Mutlak varis. Şimdi ağızlarda bir dolaşıyor. Mutlak varis. Eğer bugün bu meselede Cenab-ı Hak ceza vermiyorsa herhalde büyüklerin şefkat göstermesindendir. Üstadımızın şefkat yönü, Gavs-ı Geylani şefkat göstermesindendir. Böyle hata olmaz. Bunlar büyük hatalar. Biliyorsun cemaat dağılmasın diye mutlak varis. Onunla insanları şey yapıyor. İşte öbürü de git şu zikri çek demiş. Kaburgasına tekmeyi yemiş. Öyle şakayla olur mu bu işler? Evet, yani bu sual çokların aklına geliyor. Onlar görmedi de olabilir yani. Bunda hiçbir zorluk yok. Allah onlara göstermez, bir başkasına gösterir. Bunda hiçbir zorluk yok. Efendim, onlar niye Aczmendi? Aczmendi Risale-i Nur'dur. Risale-i Nur'u yaşamaktır. Onlar üstadı üstad tanıyor mu? Evet, biz de tanıyoruz. Onlar tesbihatı yapıyor mu? Evet, biz de yapıyoruz. Onlar Risale-i Nur'u okuyor mu? Evet, biz de okuyoruz. Aramızdaki fark nedir?
Demek onlar fıtri Aczmendi. Biz de zamanı gelmiş ismini kullanarak Aczmendiyiz. Öyle mi? Farkımız yok. Biz yeni bir şey icat etmemişiz yani. Demek ki onlar Aczmendi, biz Nurcuyuz. Ne bir fazlalık var ne eksiklik var. Onun için burada onlar anlamadılar da siz mi anladınız? Anlamadılar değil. Onlar Risale-i Nur'un 5. mektubunu mesela Sungur Efendi hiç şüphesiz 1000 defa okumuştur. En az. 1000 defa. En az 1000 defa okumuştur. 40. da 1000 defa rahat okumuştur. Öyle mi? Kimin ismini sayarsan say. Yeğin de 1000 defa okumuştur. 5. mektubu. Ama 5. mektubun Aczmendi'yi söylediğini anlamak, Allah onu bize nasip etmiştir. Bunda ne zorluk var ki? Herkes Risale, tarikatın aleyhinde bir şey konuşacaksa, tarikata aykırı bir şey konuşacaksa 5. mektup diyor. Ben de 5. mektubun tarikatın lazım olduğunu, elzem olduğunu ve Risale-i Nur'un tarikat olduğunu ispat ettiğini söylüyorum. Buyursunlar, konuşalım, münazara edelim, münakaşa edelim. Serbestim. Ben her zaman açıkım. Buyursunlar. Delil konuşacağız. Üzerinde fikir konuşacağız. Risale-i Nur'dan deliller konuşacağız. Bu mesele yeni icat edilmiş değil. Mevcut olan şey yeni ortaya çıkmıştır. Yeni ortaya çıkmıştır. Hadise budur. Evet. Neyse bu suale cevap biraz uzun oldu.